Kuruluş Osman dizisinde oynayan Şeyma Yıldız da merak edilen isimler arasında. Kuruluş Osman dizisinde Maria karakterini canlandıran oyuncu Şeyma Korkmaz'ın eşi de kendi gibi ünlü çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kuruluş Osman dizisinin Maria'sı Şeyma Korkmaz, Kardeşlerim dizisinin yıldızı Cüneyt Mete'nin eşi çıktı. Beni Affet dizisinden bu yana birlikte olan çiftin evli olduklarını duyanlar şaşırıyor. Kardeşlerim dizisinde rol alan Cüneyt Mete ile Kuruluş Osman'ın yıldızı Şeyma Korkmaz'ın evli oldukları ortaya çıktı. Beni Affet dizisinde birlikte rol alan iki isim, dizide başlayan arkadaşlıklarını evliliğe dönüştürdüler. Ünlü çift sosyal medyada sıklıkla fotoğraf paylaşımı yapıyorlar. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.